Evet, bir fonksiyonumuz verilmiş. A ve B gerçel sayılarmış. F fonksiyonunun tanım kümesi üzerinde sürekli olduğu biliniyor deniliyor. Şimdi fonksiyon tanımından şunu anlıyorum. X küçük eşit A denilmiş. E, A küçük X küçük eşit B denilmiş. X büyük B denilmiş. Sayı doğrusunun tamamını tarıyor. Demek ki fonksiyon tanım kümesi R. Hani sorunun çözümü için konuşmuyorum şu anda. Anlamak için konuşuyorum. Aslında R, R'de tanım, R, R'de sürekliymiş bu fonksiyon. Onu anlıyoruz. E, şimdi işlemlerimize geçelim. Süreklilikle ilgili ne biliyorum ben? A noktasındaki sınır yerlerine bakacağım. A noktasındaki sağdan limit, soldan limit birbirine eşit olacak. O aynı zamanda F A değerine eşit olacak. Şimdi fonksiyonumuzu bir alalım. Ee, şu A'lara önce bir yoğunlaşalım. Ee, A'nın soldan limiti için şu parçayı alacağım. Bir de şu parçaları alacağım. Bu çerçeve için aldığım yerlere dikkat edelim. Şimdi bu fonksiyonun x eşittir a noktasındaki soldan limiti için şurada ne yapacağım ben? X yerine a yazacağım. Yazalım. X yerine a yazdım. Burası a kare oldu. Eksi a çarpı a oldu. Artı altı oldu. Böyle yapayım bir saniye. Artı altı oldu. Bu yazdığım şey ne? Fonksiyonun x eşittir a noktasındaki soldan limiti ve aynı zamanda e, x eşittir a noktasındaki değeri. Peki A noktasındaki sağdan limitine bu sefer yeşil kutucuk içerisinde x yerine a yazacağım. Ne olacak o zaman? iki çarpı a artı a olacak. Sürekliliğin sağlanması için, yani fonksiyon sürekli olması için bu ikisinin eşit olması gerekiyor. Madem bu ikisi eşit, buradan şunu görürüm ben. E, a çarpı a a karedir. A kare eksi a kare birbirini götürür. Üst tarafta altı kalır. Ne olacak demek ki altı eşittir. Alt tarafta da iki a artı a. Şöyle göstereyim. iki artı a üç a'dır. Basit işlem, kafadan yapabilirim. altı eşittir üç a olduğunu elde ederim. Buradan da her tarafı üçe bölerim. A eşittir iki olduğunu bulurum. Şimdi aynı fonksiyonu bir daha ele alalım. Bu sefer de B noktası için konuşacağız. B'deki soldan limiti, sağdan limiti ve B'de aldığı değer. Bu üçü birbirine eşit olmalı. Onun için şu çerçeve için aldığım yerlere dikkat etmemiz gerekiyor. X eşittir B noktasındaki, bu fonksiyonun x eşittir B noktasındaki sağdan limiti için şurada x yerine B yazmalıyım. Yazalım. Ne olacak bu sefer? iki B artı A olacak. Şu bölgede x yerine B yazdım. Aynısını aşağıda yazmalıyım. X eşittir B'deki sağdan limiti on bir eksi iki çarpı B artı B olacak. Sadece x yerine B yazdım. Ne biliyorum ben? Sürekliliğin sağlanması için şu ikisinin birbirine eşit olması gerekiyor.
Burada A'nın iki olduğunu az önce bulmuştuk. A yerine iki yazarak üst tarafı iki B artı iki diye alabilirim. E, alt tarafta da on bir duruyor. Eşittir on bir dedim. Eksi iki B artı B daha eksi B'dir. E, evet. Birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem elde ettim. Şuradaki eksi B sol tarafa geçecek. üç B olacak sol tarafta. Eşittir. Buradaki artı iki sağ tarafa eksi iki geçecek. on bir eksi iki dokuz olacak. üç B dokuz ise her iki tarafı üçe bölerim. B eşittir üç olarak bulurum. Şimdi A'yı B'yi bulduk. Benden istenen neydi? A çarpı B'ydi. E, yerlerine yazalım. A'nın iki olduğunu biliyorum. B'nin üç olduğunu biliyorum. Bu ikisini çarparsam e, iki çarpı üç cevabı altı bulurum. Cevabımız B seçeneğidir.